Bugün bölme işlemiyle ilgili oluşturduğum mini testi çözümünü izleyeceksiniz çocuklar. Eğer ki videoda anlamadığınız bir nokta olursa ya da başka anlamadığınız konuların videosunu gelmesini istediğiniz konuların başlığını yoruma bırakırsanız size yardımcı olabilirim. Bunun haricinde kanala abone olup bildirimleri açarsanız da yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi geçelim soruların çözümlerine. Bize burada bölünen sayıyı istemiş. Bölüneni biz nasıl buluyorduk her zaman? Bölen çarpı bölüm artı kalan diye buluyorduk. Pardon. İşlem bölme olunca bu şekilde buluyorduk. Bunu her 5. sınıf öğrencisinin adı gibi bilmesi lazım arkadaşlar. Bunu siz de videoyu durdurup kağıda yazın ve gerçekten görebileceğiniz bir yere asın. Sürekli gözünüzün önünde bulunsun bu. Şimdi bölüneni bulmamızı istiyor. Bölen çarpı bölüm. Bölen kaç burada çocuklar? Hemen onu yazalım bence biz buraya. Farklı bir kalemle gösterelim. Bölen 32 olarak verilmiş. 32 çarpı bölüm ne burada? 25. Artı kalanı ekleyeceğim üzerine sonra 11. Önce bir 32 ile 25'i çarpmam lazım. Şurada da gösterelim hatta. Bölenle bölümü çarpıp kalanı sonra üzerine ekliyorsun. 32 ile 25'i çarpıyorum. 5 kere 2 10, elde var 1. 5 kere 3 15. Bir de elde ne oldu? 16. Şimdi burası 2 kere 2 4. 2 kere 3 6. Topla bunu kaç yapar? 0, 10, elde var 1. 6 bir daha 7. Bir de elde ne oldu? 800. Fakat benim ne yapmam lazım şimdi burada? Kalanı eklemem lazım. Böyle bulduk bitmiyor. Kalan varsa kalan da eklenir. Yoksa tabii ki eklemiyoruz. 800'e 11 eklersek ne oldu çocuklar? 811 oldu. Şimdi geçelim. Bunu unutmuyoruz. Yıldızladık bakın. Geçelim bir diğer sorumuza. Şimdi tahtada bir işlem göstermiş. Buna göre diyor bölen sayı kaçtır? Bak şimdi. Bölüneni vermiş, bölümü vermiş, kalanı vermiş değil mi? Bu gibi durumlarda şimdi bakın. Burası nedir? Bölen sayıdır. Burası nedir? Bölümdür değil mi? Eğer bize bölen sayıyı vermeyip bölümü verdiyse çocuklar hemen yer değiştiriyoruz. Nasıl yer değiştiriyoruz? Yani bölen yerine 67'yi yazıp sonucu bulduğumuzda bölümdeki sayıda neyi veriyor? Böleni. Yani yer değiştiriyoruz. Bölümü hemen böleni alıp bölme işlemi yapıyoruz. Bu kadar. Çıkan sonuçta bana neyi veriyor çocuklar? Buradaki isteneni veriyor.
Şimdi burada bölme işlemini yapalım. Çıkan sonuçta bize neye verecek? Böleni verecek. 2'de 67 yok. 25'in içinde 67 kaç kere var? Bakalım var mı ya da yok değil mi? 25 daha küçük bir sayı oluyor. 255'in içinde 67. Bu sefer de 3'üne beraber soruyoruz. 255'in içinde 67 var mı? Var. Kaç kere var peki? Bakalım. 3 kere 3 kere 7 21, elde var 2. 3 kere 6 18. 2 de ekledim. Ne yaptı? 20 yaptı değil mi? 201. Şimdi çıkaracağım bunu çocuklar. 5'ten 1 çıkarsa 4. 5'ten 0 çıkarsa 5. 2'den 2 çıkarsa 0 kalır. Şimdi geçelim. 54'ün içinde 67 yok. O zaman yukarıdaki sayımı aşağıya indiriyorum. 540'ın içinde 67 var mı diye soruyorum. Sordum. 8'i denedim. 8 oluyor galiba çocuklar. 8 kere 7 56, elde var 5. 8 kere 6 48. 5'i de ekledim. Ne yaptı? 53 yaptı. Şimdi 10'dan 6 çıktı, ne oldu? 0'dan 6 çıkmaz. Komşuya gittim 10'lu kaldım, 10 oldu ya. 10'dan 6 çıktı 4. 3 kaldı artık burası. 3'ten 3 çıktı 0. 5'ten 5 çıktı 0. Bak ne oldu? İkisinde de kalanımız 4. Demek ki işlem doğru olmuş. Ve bölen sayımız aslında ne olmalıymış? 38 olmalıymış. Anladık mı bunu? Bölen verilmediyse bölümü hemen bölen yerine koyup işlem yapıyorum. Bu kadar basit çocuklar. Yer değiştiriyoruz. Çıkan sonuç böleni veriyor. Şimdi aşağıya indirelim. Diğer sorularımıza bakalım. Bunlar da yine çok güzel sorular çocuklar. Okuyalım sorumuzu. Eğer çözebiliyorsak önce kendimiz çözmeye çalışalım. Çözemiyorsak öyle videoyu dinleyelim çocuklar. Önce bir durdurup çözün yani bu soruları. Yanda verilen bölme işlemine göre bölünen sayının en büyük değeri hangisi olabilir? Çok güzel bir soru. Bölünen nasıl bulunuyordu bölünen? İlk soruda vermiştik. Hatırlamaya çalış. Bölen çarpı bölüm artı varsa kalan, değil mi? Yoksa eklemeyiz ama varsa kalanı mutlaka eklememiz gerekiyor en son bulduğumuz sonucun üzerine. Önemli adımız gibi biliyoruz yine çocuklar.
Bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan. Bunu herkes ezberlesin lütfen. Şimdi bakacağız. Bölen 14 vermiş. Bölümü 136 vermiş çocuklar. Bir de kalan var. Bunu bilmiyorum. Şimdi ben önce bir bildiğim şeylerden başlayacağım. Yani 136 ile 14'ü bir çarpayım çocuklar. 136 ile 14'ü çarpıyorum. İşlemleri tek tek anlatmaya gerek yok. 4 kere 6 24, elde var 2. 4 kere 3 12. 2 ekledim 14, elde var 1. 4 kere 1 4, 1 de elde 5 dedik. Şimdi geldik aşağıya 1 kere 136. Zaten kendisi yapar değil mi? Bir sayıyı 1 ile çarpmak kendisine eşittir. Topladık bunları. Yalnız anlatmayacağım deyip tek tek <laughs> anlatmam. 6'dan 6 ile 4'ü topladım, 10 elde var 1, 5, 3, 8, 1 de elde 9, 1'i de aşağıya indirdik eldem olmadığı için 1904. Şimdi bak. Sayımız en büyük 1904 değerini alabilir mi? Yoksa farklı bir şey olabilir mi? Çocuklar eğer kalan olsaydı ne olacaktı? Üzerine eklemem lazımdı. Kalan vermemiş. O zaman ben kalan yerine bir değer vermemi istiyor benden. Çünkü en büyük ne olabilir demiş. Kalana 1 versem ne olur? 1905 olur. Daha büyük bulabilir miyim? Asıl soru bu. Bulabilirim çocuklar. Çünkü bizim şöyle bir notumuz vardı. Kalan sayı bölenden küçük olmak zorunda. Bölenden küçük en büyük sayımız ne olur o zaman? Bizim kalan yerine en büyük sayıyı yazmalıyım ki sayım benim en büyük olsun. Yani kalan yerine 1 de yazabilirim, 2 de yazabilirim, 3 de yazabilirim. Ama benden en büyük sayı istediği için en büyük değeri yazacağım. 13 olur. Toplarsak da 1917'ye eşit olacak. Şimdi geldik 14. soru. 14. soru benim öğrenciyken de çok sevdiğim bir soruydu arkadaşlar. Biz de çözerdik zamanında aynı soruları ve çok hoş severdim. Şimdi burada diyeceksiniz ki hocam sayı yok, bir şey yok, nasıl çözeceğiz? A'ları B'leri aynı sayı gibi düşün. İstersen A'ya 2 de B'ye 7 de böyle de yapabilirsin. Yani herhangi bir şey de verebilirsin. Şimdi bakıyorum A'nın içinde AB yok. Neden yok? A tek basamaklı, AB iki basamaklı bir sayı. O zaman AB'ye soruyorum. AB'de AB kaç kere var? Aynısı olduğu için bir kere var diyorum. Bir kere AB ne yaptı? AB. Çıkardım 0. Şimdi 0'da AB yok. B'yi indirdim aşağıya. A'yı indirdim pardon. Sıradaki A. A'da AB var mı? Olabilir mi sizce? A tek basamaklı, AB iki basamaklı yok. Şimdi bak iki kere sordum yok dedim. İki kere yok dediysem bölüme ne yapıyordum? Bir kere 0 atıyordum. Şimdi geldim yukarıdan bu sefer B'yi indiriyorum.
AB'de AB kaç kere var o zaman? Bir kere var. Çünkü kendisi zaten AB'nin içinde bir tane AB olabilir. Bir kere AB, AB dedik. Yazdık aşağıya çocuklar, ne oldu? 0 kaldı. Şimdi bak, sıfırda AB var mı? Tekrar soruyorum. Var mı? Yok. İkinci bir şans verdim. Yukarıdan bir sayı indirdim. A. A'da AB var mı? Yok. İkinci şansımda da ne oldu? Yok oldu. O zaman ben artık sana yeterince şans verdim deyip bölüme bir tane 0 ekliyorum. Yani yok diyorum. Şimdi geldim diğer sayımı indiriyorum. B. AB'de AB var mı? Var. Bir kere var. Bir kere AB, AB eder. Değil mi? Bir kere AB, AB eder. Bunu da yazıyorum altına. Ne yapacağım? Çıkaracağım. Bunu oldukça yavaş anlatmaya çalıştım. Anlamayanlarınız olabilir diye. Yine anlamadığınız noktalar varsa videonun alt kısmına yoruma bırakabilirsiniz. Her sorudan dediğim gibi birkaç tane örnek almaya çalıştım arkadaşlar. Yani bölme ile ilgili size gelebilecek sorulardan bu mini test 1'de 2, 3'ü de var. İnşallah onların çözümlerinde görüşürüz. Şimdi bu sorunun çözümünü anladık mı arkadaşlar? 10.101. İki kere soruyoruz. İkisinde de yok cevabı aldıysak bölüme 0 atıyoruz. Bu kadar. Zaten bir de bulduğunuz şeyin sağlamasını yapın. Sağlama neydi? Bölüneni bulmak için bölenle bölümü çarpıp kalan varsa ekliyorduk. Mesela şunu çözelim hadi sizle. CB CB'yi CB'ye bölelim. Videoyu durdur önce. Kendin yapmaya çalış. Evet. Haydi çözümüne geçelim o zaman. Şu an soruları yaptığınızı düşünüyorum. C'nin içinde CB var mı? Yok. Peki CB'nin içinde CB var mı? Evet. Aynı sayı olduğu için ne diyeceğim ben buna? Bir kere var diyeceğim. Bir kere. Bir kere CB ne olur? CB olur değil mi? Bunu sorar. Düşürmeye çalışır. Sizi korkutur ama biz korkmuyoruz. Sayılarda ne yapıyorsak harflerde de aynısını yapıyoruz. Sonuçta bu da bir sayı sayılır. Sayıları temsil ediyor burada sonuçta. Sıfırda CB yok. C'yi indirdim. C'de CB var mı? Yok. İki kere yok. Bir kere neydi? Sıfırdı değil mi? Evet. Bölüme bir sıfır atacağım o zaman. Atalım bir sıfır.
Öyleyse bölüme bir tane 0 atıyoruz. Şimdi indirdik bu sefer de B'yi yanına. Yardım alıyorum çünkü hala yukarıda bir sayım var. CB'nin içinde CB var mı? Kaç kere var? Bir kere var. Bir kere CB ne yapar o zaman arkadaşlar? CB yapar. Hemen yazalım. Direkt sonucu buldum. Ama işlemi de devam ettirmeyi unutmayacağım tabii ki burada. Yani burada CB yazıp çıkarıp 0 yazmam lazımdı ama direkt sonucu bulduk. 101. Şimdi bunun bir de sayı versiyonunu yapalım. 97, 97, 97 yazdım. Yani 979.797. Bunu 97'ye böleceğim çocuklar. Bunu da siz bölün bakalım. Harflerin sayı olarak gösterimini verdik. Cevapları yoruma bekliyorum. Bakalım kimler doğru cevap verecek, kimler yanlış cevap verecek. Yanlış cevap verenler tekrardan videonun ilgili kısmını dinleyebilirler çocuklar. Şimdi burada sizin için küçük bir yazı yazmış olacağım. Dediğim gibi çocuklar, ben burada örnek olarak size çıkabilecek önemli soruları çözmeye çalışıyorum. Siz de bununla ilgili bol bol test çözerseniz çok sevinirim. Instagram adresim Elifhocaile Matematik. Buradan da beni takip edebilirsiniz. Elif Hoca ile Mat sayfasından. Öğrencilerim genelde bunu çok severler. Ben de sizin için buraya bir şekil, bir insan yüzü çizmeyi istedim. Tabii ki çizim şeklinde. Günde en az bir test, iki test çözmeye gayret edin çocuklar. Karantina sürecinde bunlara dikkat ederseniz, videoları düzenli izleyip anlamadığınız yerleri yazarsanız ben inanıyorum ki daha başarılı olacağız bu süreçte.